Videoyu beğendiyseniz beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Burak Özçivit'in diziden ayrılması Osman Bey karakterini etkileyecek mi? Burak Özçivit'in dizi ekibiyle yaşadığı anlaşmazlığın sonucu ne olacak? Bu büyük hikayenin görkemli sonu mümkün olacak mı? Oyuncu ve dizi ekibi yeni sözleşme maddelerinde anlaşamadı. Sızdırılan haberlere göre Burak Özçivit bölüm başına yaklaşık 4 milyon TL talep etti. Ancak dizi ekibi bunu kabul etmedi. Bu durum büyük tepki topladı. Mehmet Bozdağ ve dizinin resmi hesapları Burak Özçivit'in Instagram hesabını takipten çıkardı. Aynı şekilde Burak Özçivit de Mehmet Bozdağ'ı takipten çıkardı. Takipten çıkma sonrası sosyal medyada tartışmalar yaşandı. Hayranlar arasında büyük bir fikir ayrılığı oluştu. Bu konu hakkında gelecek videolarda daha fazla bilgi paylaşacağız. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Merakla beklenen 7. sezon hakkında en son gelişmeler ve perde arkası haberlerini sizlerle paylaşıyoruz. Oyuncu kadrosuyla ilgili ilk sızıntılardan şaşırtıcı set değişikliklerine ve favori karakterlerin geri dönüşüne kadar birçok detay var. Oyuncu kadrosuyla ilgili güncellemeler Ağustos'ta yayınlanırken bu kez haberler Temmuz ayından itibaren gelmeye başladı. Boran Alp rolünü canlandıran Berkay Ateş 7. sezonda dizide olacak. Alaeddin Bey de geri dönüyor. Bu durum Osman hariç tüm oyuncu kadrosunda değişiklik olacağı yönündeki söylentilere rağmen sürpriz oldu. Alaeddin Bey'in dönüşü Bala Hatun ve Gonca Hatun'un da geri gelebileceğini gösteriyor. Fatime Hatun'un dönüşü hala belirsiz. Alaeddin Bey'in dönüşü süreklilik anlamına geliyor ve büyük bir zaman atlaması yok. Ayrıntılar bir sonraki videoda sizlerle olacak. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin 7. sezonu ne zaman yayınlanacak? Bu tarihi hikaye hangi dönemden başlayacak? Dizi hangi önemli tarihi karakterleri geri getirmeyi planlıyor? 6. sezonun bitmesinden bu yana çok zaman geçmedi ve hayranlar bu tarihi diziyi özlemeye başladı. Dizi her zamanki gibi 3 aylık bir ara verecek. Bu kez sezon erken bitse de Eylül ayında başlama ihtimali var. Şu anda Burak Özçivit ve Cengiz Coşkun 7. sezon için sözleşmelerini yenilediler. Yeni sezonda diğer karakterlerin kimler olacağına dair bilgiler önümüzdeki günlerde paylaşılacak. Videoyu beğenin ve paylaşın. Ayrıca daha fazla güncelleme için kanala abone olun. Selamun aleyküm. Tüm izleyicileri Osmanlı Yükselişi kanalına selamlıyoruz. Kuruluş Osman dizisi büyük bir aradan sonra Konur Alp'in dönüşüyle bir başka sürpriz getirecek mi? Osman Bey'in çevresindeki tarihi karakterler merak konusu.
Hubut Gazi'nin dönüşünden sonra Konur Bey ve Kosis çok özleniyor. Dizinin hikayeyi tamamen tarihi bir çizgiye dönüştüreceğine dair ipuçları hayranları heyecanlandırıyor. Şimdi Konur Bey'e bakacak olursak hayranlar onun dönüşünü merak ediyor. Dizide Berkçer, Konur Alp olarak hayranları etkilemişti. Kuruluş Osman'dan ayrıldığından beri eksikliği hissedildi. Sonrasında aynı oyuncu Berkçer Kuduz, Fatih Salahaddin Ayyubi dizisinde Lord Guy rolünde oynadı. Şimdi Salahaddin Ayyubi dizisi sona erdi. Hayranlar Berkçer'in Kuruluş Osman'da Konur Bey olarak dönüp dönmeyeceğini merak ediyor. Evet, Berkçer'in geri dönme olasılığı %90. Videoyu beğenin ve paylaşın. Ayrıca kanala abone olun. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin ilk sezonu yayınlanmayacak. Yeni bir Orhan dizisi mi çıkacak? Yeni Orhan ve eşleriyle dizinin tüm ekibi hangi yüzlerle değişti? Bugün tüm detayları paylaşacağız. Hayranların bile bilmediği ve yıllarca gönüllere taht kuran Kuruluş Osman dizisi artık tarih oldu. Mert Yazıcıoğlu dizinin kahramanı ve ana karakter oldu. Yeni yönetmen Bülent İşbilen, Yükseliş Orhan ATV'de yayınlanacak. Dizinin yayın tarihi ve yeni başrolü bir sonraki videoda açıklanacak. Videoyu beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Hayranlar Burak Özçivit'in dizideki muhteşem performansının ardından veda sahnesi çekmesine itiraz ediyor. Ancak ayrılık beklenmedikti. Ana kadro hala net değil. Dizide kimler görünecek, kimler yer alacak? Cihan Ünal bu sezon Osman Bey'i canlandıracak. Çoğumuz onu Kösem Sultan'daki Murat Paşa rolüyle tanıyoruz. 6 yıldır Osman Bey karakteriyle hayranların gönlünde taht kuran Burak Özçivit'in yeri doldurulamaz. Ne olursa olsun Burak Özçivit olmadan hikaye eksik kalacak. Şimdi Özge Törer'in varlığı Burak Özçivit olmadan mümkün değil. İlk ihtimal karakterin tarihe gömülmesi ve yerine yeni bir yüz seçilmesi. Malhun Hatun yeni formda geri dönebilir. Son haberlere göre dizi ekibi yoğun röportajlar yapıyor. Özellikle Orhan Bey rolü için yüz arayışı tamamlanıyor. Orhan Bey rolü için Türk oyuncular Mert Yazıcıoğlu, Birkan Sokullu ve Murat Ünalmış ile görüşmeler sürüyor. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin bitmesinin üzerinden bir ay geçmedi ve hayranlar bu tarihi diziyi özlemeye başladı. Herkes yeni sezonun oyuncu kadrosunu ve hikayesini merak ediyor. Bu konuda garip söylentiler de yayılıyor. Osman Bey'in gelecek sezondaki görünümü hakkında birçok spekülasyon var. İzleyiciler, sosyal medyada dolaşan fotoğrafların Osman Bey'in yeni sezon görünümüyle ilgisi olmadığını biliyor. Çünkü yeni sezon uzun ara vermeyecek. Bu nedenle Osman Bey'in görünümünde büyük değişiklik olmayacak. Ancak gerçek haberler geldiğinde tarihi hikayenin başlangıcı netleşecek.
Oyuncu kadrosundan bahsedecek olursak, Osman Bey, Balı Hatun ve Turgut Gazi yer alacak. Osman Bey'in çocukları için hangi yeni karakterler seçileceği ayrıntıları bir sonraki videoda paylaşılacak. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve paylaşın. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Burak Özçivit'in diziden ayrılması Osman Bey karakterini etkileyecek mi? Burak Özçivit'in dizi ekibiyle yaşadığı anlaşmazlığın sonucu ne olacak? Bu büyük hikayenin görkemli finali mümkün olacak mı? Oyuncu ve dizi ekibi yeni sözleşmenin bazı maddelerinde anlaşamadı. Sızdırılan haberlere göre Burak Özçivit bölüm başına yaklaşık 4 milyon TL talep etmişti. Ancak dizi ekibi bunu kabul etmedi. Bu durum büyük tartışmalara yol açtı. Mehmet Bozdağ ve dizinin resmi hesabı Burak Özçivit'in Instagram hesabını takipten çıkardı. Öte yandan Burak Özçivit de Mehmet Bozdağ'ı takipten çıkardı. Takipten çıkma sonrası sosyal medyada büyük bir tartışma başladı. Hayranlar arasında yoğun tartışmalar oluştu. Bu konu hakkında gelecek videolarda daha fazla bilgi paylaşacağız. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Merakla beklenen 7. sezon hakkında en güncel bilgiler ve perde arkası haberlerini sizlerle paylaşıyoruz. Oyuncu kadrosuyla ilgili ilk sızıntılardan şaşırtıcı set değişikliklerine ve hayranların favori karakterlerinin dönüşüne kadar tüm detaylar var. Oyuncu kadrosuyla ilgili güncellemeler Ağustos'ta paylaşılırken bu kez haberler Temmuz ayından itibaren gelmeye başladı. Boran Alp rolünü canlandıran Berkay Ateş, 7. sezonda dizide yer alacak. Alaeddin Bey de geri dönüyor. Bu durum Osman hariç tüm kadronun değişeceği yönündeki önceki söylentilere rağmen sürpriz oldu. Alaeddin Bey'in dönüşü Balı Hatun ve Gonca Hatun'un da geri gelebileceğini gösteriyor. Fatima Hatun'un dönüşü hala net değil. Alaeddin Bey'in dönüşü süreklilik anlamına geliyor ve büyük bir zaman atlaması yok. Ayrıntılar bir sonraki videoda sizlerle paylaşılacak. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin 7. sezonu ne zaman yayınlanacak? Bu tarihi hikaye hangi dönemden başlayacak? Dizi hangi önemli karakterleri geri getirmeyi planlıyor? 6. sezonun bitmesinden bu yana çok zaman geçmedi ve hayranlar bu diziyi özlemeye başladı. Dizi her zamanki gibi 3 aylık bir ara verecek. Bu kez sezon erken bitse de Eylül ayında başlaması muhtemel. Şu anda Burak Özçivit ve Cengiz Coşkun 7. sezon için sözleşmelerini yeniledi. Yeni sezonda diğer karakterlerin kimler olacağı önümüzdeki günlerde paylaşılacak. Videoyu beğenin ve paylaşın. Ayrıca daha fazla güncelleme için kanala abone olun. Selamun aleyküm. Tüm izleyicileri Osmanlı Yükselişi kanalına selamlıyoruz. Kuruluş Osman dizisi büyük bir aradan sonra Konur Alp'in dönüşüyle bir başka sürpriz getirecek mi? Osman Bey'in çevresindeki tarihi karakterler merak konusu.
Turgut Gazi'nin dönüşünden sonra Konur Bey ve Kosis çok özleniyor. Dizinin hikayeyi tamamen tarihi bir çizgiye dönüştüreceğine dair ipuçları hayranları heyecanlandırıyor. Konur Bey'e bakacak olursak hayranlar onun dönüşünü merak ediyor. Dizide Berkçer, Konur Alp olarak izleyicileri etkilemişti. Kuruluş Osman'dan ayrıldığından beri eksikliği hissedildi. Sonrasında aynı oyuncu Berkçer Kudus, Fatih Salahuddin Ayyubi dizisinde Lord Guy rolünde yer aldı. Şimdi Salahuddin Ayyubi dizisi sona erdi. Hayranlar Berkçer'in Kuruluş Osman'da Konur Bey olarak dönüp dönmeyeceğini merak ediyor. Evet, Berkçer'in geri dönme olasılığı %90. Videoyu beğenin ve paylaşın. Ayrıca kanala abone olun. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin ilk sezonu yayınlanmayacak. Yeni bir Orhan dizisi mi çıkacak? Yeni Orhan ve eşleriyle dizinin tüm ekibi hangi yüzlerle değişti? Bugün tüm detayları paylaşacağız. Hayranların bile bilmediği ve yıllarca gönüllere taht kuran Kuruluş Osman dizisi artık tarih oldu. Mert Yazıcıoğlu dizinin kahramanı ve ana karakter oldu. Yeni yönetmen Bülent İşbilen. Yükseliş Orhan ATV'de yayınlanacak. Dizinin yayın tarihi ve yeni başrol bir sonraki videoda açıklanacak. Videoyu beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin 7. sezonu ne zaman yayınlanacak? Bu tarihi hikaye hangi dönemden başlayacak? Dizi hangi önemli karakterleri geri getirmeyi planlıyor? 6. sezonun bitmesinden bu yana çok zaman geçmedi ve hayranlar bu diziyi özlemeye başladı. Dizi her zamanki gibi 3 aylık bir ara verecek. Bu kez sezon erken bitse de Eylül ayında başlaması muhtemel. Şu anda Burak Özçivit ve Cengiz Coşkun 7. sezon için sözleşmelerini yeniledi. Yeni sezonda diğer karakterlerin kimler olacağı önümüzdeki günlerde paylaşılacak. Videoyu beğenin ve paylaşın. Ayrıca daha fazla güncelleme için kanala abone olun. Selamun aleyküm. Tüm izleyicileri Osmanlı Yükselişi kanalına selamlıyoruz. Kuruluş Osman dizisi büyük bir aradan sonra Konur Alp'in dönüşüyle bir başka sürpriz getirecek mi? Osman Bey'in çevresindeki tarihi karakterler merak konusu. Turgut Gazi'nin dönüşünden sonra Konur Bey ve Kosis çok özleniyor. Dizinin hikayeyi tamamen tarihi bir çizgiye dönüştüreceğine dair ipuçları hayranları heyecanlandırıyor. Konur Bey'e bakacak olursak hayranlar onun dönüşünü merak ediyor. Dizide Berkçer, Konur Alp olarak izleyicileri etkilemişti. Kuruluş Osman'dan ayrıldığından beri eksikliği hissedildi. Sonrasında aynı oyuncu Berkçer Kudus, Fatih Salahuddin Ayyubi dizisinde Lord Guy rolünde yer aldı. Şimdi Salahuddin Ayyubi dizisi sona erdi. Hayranlar Berkçer'in Kuruluş Osman'da Konur Bey olarak dönüp dönmeyeceğini merak ediyor. Evet, Berkçer'in geri dönme olasılığı %90. Videoyu beğenin ve paylaşın. Ayrıca kanala abone olun. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin ilk sezonu yayınlanmayacak. Yeni bir Orhan dizisi mi çıkacak? Yeni Orhan ve eşleriyle dizinin tüm ekibi hangi yüzlerle değişti?
Bugün tüm detayları paylaşacağız. Hayranların bile bilmediği ve yıllarca gönüllere taht kuran Kuruluş Osman dizisi artık tarih oldu. Mert Yazıcıoğlu dizinin kahramanı ve ana karakter oldu. Yeni yönetmen Bülent İşbilen. Yükseliş Orhan ATV'de yayınlanacak. Dizinin yayın tarihi ve yeni başrol bir sonraki videoda açıklanacak. Videoyu beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Hayranlar Burak Özçivit'in dizideki performansının ardından veda sahnesi çekmesine itiraz ediyor. Ancak ayrılık beklenmedikti. Ana kadro hala net değil. Dizide kimler görünecek, kimler yer alacak? Cihan Ünal bu sezon Osman Bey'i canlandıracak. Çoğumuz onu Kösem Sultan'daki Murat Paşa rolüyle tanıyoruz. 6 yıldır Osman Bey karakteriyle hayranların gönlünde taht kuran Burak Özçivit'in yeri doldurulamaz. Ne olursa olsun Burak Özçivit olmadan hikaye eksik kalacak. Şimdi Özge Törer'in varlığı Burak Özçivit olmadan mümkün değil. İlk ihtimal karakterin tarihe gömülmesi ve yerine yeni bir yüz seçilmesi. Malhun Hatun yeni formda geri dönebilir. Son haberlere göre dizi ekibi yoğun röportajlar yapıyor. Özellikle Orhan Bey rolü için yüz arayışı tamamlanıyor. Orhan Bey rolü için Türk oyuncular Mert Yazıcıoğlu, Birkan Sokullu ve Murat Ünalmış ile görüşmeler sürüyor. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz.
Kuruluş Osman dizisinin bitmesinin üzerinden henüz bir ay bile geçmedi ve hayranlar bu muhteşem tarihi diziyi özlemeye başladı. Herkes yeni sezonun oyuncu kadrosu ve hikayesini merak ediyor. Bu süreçte garip söylentiler de ortaya çıktı. Osman Bey'in gelecek sezondaki görünümüyle ilgili birçok spekülasyon dolaşıyor. İzleyiciler sosyal medyada paylaşılan fotoğrafların Osman Bey'in gelecek sezondaki görünümüyle ilgisi olmadığını fark ediyor. Çünkü yeni sezon uzun bir ara vermeyecek. Bu nedenle Osman Bey'in görünümünde büyük bir değişiklik olmayacak. Ancak gerçek bilgiler geldiğinde tarihi hikayenin nereden başlayacağı netleşecek. Oyuncu kadrosuna bakıldığında Osman Bey, Bala Hatun ve Turgut Gazi dizide kalacak. Osman Bey'in çocukları için hangi yeni karakterlerin seçileceği ise bir sonraki videoda paylaşılacak. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Burak Özçivit'in diziden ayrılması Osman Bey karakterinin geleceğini etkileyecek. Burak Özçivit ve dizi ekibi yeni sözleşmenin bazı şartlarında anlaşamadı. Sızdırılan haberlere göre Burak Özçivit bölüm başına yaklaşık 4 milyon TL talep etmişti. Dizi ekibi bunu kabul etmedi. Bu anlaşmazlık büyük bir tartışmaya yol açtı. Mehmet Bozdağ ve dizinin resmi hesabı Burak Özçivit'in Instagram hesabını takipten çıkardı. Öte yandan Mehmet Bozdağ da Burak Özçivit'i takipten çıkardı. Takipten çıkma sonrası sosyal medyada tartışmalar başladı. Hayranlar büyük bir etkileşim oluşturdu. Bu konu hakkında gelecek videolarda daha fazla bilgi verilecek.
Videoyu beğendiyseniz beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Merakla beklenen 7. sezon hakkında en güncel bilgiler ve perde arkası haberleri sizlerle paylaşılıyor. Oyuncu kadrosuyla ilgili ilk sızıntılardan şaşırtıcı set değişikliklerine ve favori karakterlerin geri dönüşüne kadar tüm detaylar mevcut. Oyuncu kadrosuyla ilgili güncellemeler Ağustos ayında paylaşılırken bu kez haberler Temmuz ayından itibaren gelmeye başladı. Boran Alp rolünü canlandıran Berkay Ateş, 7. sezonda dizide yer alacak. Alaeddin Bey de geri dönüyor. Bu durum Osman hariç tüm kadronun değişeceği yönündeki önceki söylentilere rağmen sürpriz oldu. Alaeddin Bey'in dönüşü Bala Hatun ve Gonca Hatun'un da geri gelebileceğini gösteriyor. Fatıma Hatun'un dönüşü hala belirsiz. Alaeddin Bey'in dönüşü süreklilik sağlıyor ve büyük bir zaman atlaması olmayacak. Ayrıntılar bir sonraki videoda paylaşılacak. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin 7. sezonu Eylül ayında yayımlanacak. Tarihi hikaye hangi dönemden başlayacak ve önemli karakterler geri dönecek? 6. sezonun bitmesinden bu yana çok zaman geçmedi ve hayranlar diziyi özlemeye başladı. Dizi her zamanki gibi 3 aylık bir ara verecek. Sezon erken bitse de Eylül ayında başlaması bekleniyor. Şu anda Burak Özçivit ve Cengiz Çoşkun 7. sezon için sözleşmelerini yeniledi. Yeni sezonda diğer karakterlerin kimler olacağı önümüzdeki günlerde paylaşılacak.
Videoyu beğenin ve paylaşın. Ayrıca daha fazla güncelleme için kanala abone olun. Selamun aleyküm. Tüm izleyicileri Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisi büyük bir aradan sonra Konur Alp'in dönüşüyle bir başka büyük sürpriz getirecek. Osman Bey etrafındaki tarihi karakterler dizide önemli bir yer tutuyor. Turgut Gazi'nin dönüşünden sonra Konur Bey ve Kösis çok özlendi. Dizinin hikayeyi tamamen tarihi bir düzene taşıyacağı ipuçları hayranların beklentilerini artırıyor. Konur Bey dizide Berk Erçer tarafından canlandırılmış ve büyük beğeni toplamıştı. Ancak Kuruluş Osman dizisinden ayrıldığından eksiklik hissedildi ve oyuncu daha sonra Berker Erçer, Kudüs Fatih Salahuddin Ayyubi dizisinde Lord Kuy rolünde göründü. Salahuddin Ayyubi dizisi sona erdi. Hayranlar Berk Erçer'in Konur Bey olarak Kuruluş Osman'a geri dönmesini merak ediyor. Berk Erçer'in Kuruluş Osman dizisinde Konur Bey olarak dönme olasılığı %90. Videoyu beğenin ve paylaşın. Ayrıca daha fazla güncelleme için kanala abone olun. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin ilk sezonu yayınlanmayacak. Yeni bir Orhan dizisi yayınlanacak. Yeni Orhanlar ve eşleriyle birlikte dizinin tüm ekibi için bazı yüzler değişti. Bugün tüm detaylar paylaşılacak. Hayranların yıllarca gönüllere taht kuran Kuruluş Osman dizisi artık tarih oldu. Mert Yazıcıoğlu dizinin kahramanı ve ana karakter olarak seçildi.
Yeni yönetmen Bülent İşbilen. Yükseliş Orhan ATV'de yayınlanacak. Dizinin ne zaman başlayacağı ve yeni başrolün kim olacağı bir sonraki videoda paylaşılacak. Videoyu beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin ilk sezonu yayınlanmayacak. Yeni bir Orhan dizisi yayınlanacak. Yeni Orhanlar ve eşleriyle birlikte dizinin tüm ekibi için bazı yüzler değişti. Bugün tüm detaylar paylaşılacak. Hayranların yıllarca gönüllere taht kuran Kuruluş Osman dizisi artık tarih oldu. Mert Yazıcıoğlu dizinin kahramanı ve ana karakter olarak seçildi. Yeni yönetmen Bülent İşbilen. Yükseliş Orhan ATV'de yayınlanacak. Dizinin ne zaman başlayacağı ve yeni başrolün kim olacağı bir sonraki videoda paylaşılacak. Videoyu beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin ilk sezonu yayınlanmayacak. Yeni bir Orhan dizisi yayınlanacak. Yeni Orhanlar ve eşleriyle birlikte dizinin tüm ekibi için bazı yüzler değişti. Bugün tüm detaylar paylaşılacak. Hayranların yıllarca gönüllere taht kuran Kuruluş Osman dizisi artık tarih oldu. Mert Yazıcıoğlu dizinin kahramanı ve ana karakter olarak seçildi. Yeni yönetmen Bülent İşbilen. Yükseliş Orhan ATV'de yayınlanacak. Dizinin ne zaman başlayacağı ve yeni başrolün kim olacağı bir sonraki videoda paylaşılacak. Videoyu beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin bitmesinin üzerinden henüz bir ay bile geçmedi ve hayranlar bu tarihi diziyi özlemeye başladı. Yeni sezonun oyuncu kadrosu ve hikayesi merak ediliyor. Bu süreçte garip söylentiler de dolaşıyor. Osman Bey'in gelecek sezondaki görünümü hakkında birçok spekülasyon var. Sosyal medyada paylaşılan fotoğrafların Osman Bey'in görünümüyle ilgisi yok. Yeni sezon uzun bir ara vermeyecek. Bu nedenle Osman Bey'in görünümünde büyük değişiklik olmayacak. Gerçek bilgiler geldiğinde tarihi hikayenin nereden başlayacağı anlaşılacak. Oyuncu kadrosuna bakıldığında Osman Bey, Bala Hatun ve Turgut Gazi dizide kalacak. Osman Bey'in çocukları için seçilecek yeni karakterler bir sonraki videoda paylaşılacak. Videoyu beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz.
Burak Özçivit'in diziden ayrılması Osman Bey karakterini gömecek gibi görünüyor. Burak Özçivit'in dizi ekibiyle yaşadığı çatışmanın sonucu büyük yankı uyandırdı. Bu tarihi hikayenin görkemli sonu bazı değişiklikler nedeniyle farklı şekillerde ilerleyecek. Oyuncu ve dizi ekibi yeni sözleşmenin bazı maddelerinde anlaşamadı. Sızdırılan haberlere göre Burak Özçivit bölüm başına yaklaşık 4 milyon Türk lirası talep etmişti. Ancak dizi ekibi bunu kabul etmedi ve bu çatışmaya ciddi bir tepki geldi. Mehmet Buzdağ ve Kuruluş Osman dizisinin resmi hesabı Burak Özçivit'in Instagram hesabını takipten çıkardı. Aynı şekilde Mehmet Buzdağ da Burak Özçivit'i takipten çıkardı. Bu durum sosyal medyada büyük bir tartışma yarattı. Hayranlar arasında yoğun bir etkileşim yaşandı. Olayla ilgili daha fazla bilgi ilerleyen videolarda paylaşılacak. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. 7. sezon için en son güncellemeleri ve perde arkası haberlerini sizlerle paylaşıyoruz. Oyuncu kadrosuyla ilgili ilk sızıntılardan şaşırtıcı set değişikliklerine ve favori karakterlerin geri dönüşüne kadar tüm bilgiler burada. Oyuncu kadrosu güncellemeleri Ağustos ayında yayınlanırken bu sefer Temmuz ayından itibaren haberler gelmeye başladı. Boran Alp rolünü canlandıran Berkay Ateş 7. sezonda diziye devam edecek. Alaaddin Bey de geri dönüyor. Osman hariç tüm kadronun değişeceği yönündeki önceki söylentiler göz önüne alındığında beklenmedik bir gelişme. Alaaddin'in dönüşü Bala Hatun ve Gonca Hatun'un da geri dönebileceğini gösteriyor. Fatıma Hatun'un dönüşü hala belirsiz. Alaaddin'in dönüşü süreklilik anlamına geliyor ve büyük bir zaman atlaması olmayacak. Ayrıntılar bir sonraki videoda paylaşılacak. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin 7. sezonu ne zaman yayınlanacak, hangi dönemi kapsayacak ve hangi tarihi karakterler geri dönecek sorularına yanıt veriyoruz. 6. sezonun bitmesinden bu yana çok zaman geçmedi ve hayranlar diziyi özlemeye başladı. Dizi her zamanki gibi 3 aylık bir ara verecek. Bu sefer sezon erken bitse de Eylül ayında başlayacak. Burak Özçivit ve Cengiz Coşkun 7. sezon için sözleşmelerini yenilediler. Yeni sezonda hangi karakterlerin yer alacağıyla ilgili detaylar önümüzdeki günlerde paylaşılacak. Videoyu beğenin ve paylaşın. Ayrıca daha fazla güncelleme için kanala abone olun. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisi büyük bir aradan sonra Konur Alp'in dönüşüyle bir başka sürpriz sunacak. Osman Bey etrafındaki tarihi karakterler dizide önemli bir rol oynuyor. Turgut Gazi'nin dönüşünden sonra Konur Bey ve Kösis çok özlendi. Dizinin hikayeyi tamamen tarihi bir çizgiye taşıyacağı ipuçları beklentileri artırıyor. Konur Bey dizide Berk Erçer tarafından canlandırılmış ve büyük beğeni toplamıştı. Kuruluş Osman'dan ayrıldığından eksiklik hissedildi ve oyuncu daha sonra Berker Erçer, Kudüs Fatih Salahuddin Ayyubi dizisinde Lord Kukay rolünde göründü. Salahuddin Ayyubi dizisi sona erdi. Hayranlar Berker Erçer'in Konur Bey olarak Kuruluş Osman'a geri dönmesini bekliyor. Berker Erçer'in geri dönme olasılığı %90. Videoyu beğenin ve paylaşın. Ayrıca güncellemeler için kanala abone olun. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz.
Kuruluş Osman dizisinin ilk sezonu yayınlanmayacak. Yeni bir Orhan dizisi yayınlanacak. Yeni Orhanlar ve eşleriyle dizinin tüm ekibi bazı yüzler değiştirdi. Tüm detaylar bugün paylaşılacak. Hayranların gönüllerinde taht kuran Kuruluş Osman dizisi artık tarih oldu. Mert Yazıcıoğlu dizinin kahramanı ve ana karakter olarak seçildi. Yeni yönetmen Bülent İşbilen. Yükseliş Orhan ATV'de yayınlanacak. Dizinin başlama zamanı ve yeni başrol bir sonraki videoda açıklanacak. Videoyu beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisi büyük bir aradan sonra Konur Alp'in dönüşüyle bir başka sürpriz sunacak. Osman Bey etrafındaki tarihi karakterler dizide önemli bir rol oynuyor. Turgut Gazi'nin dönüşünden sonra Konur Bey ve Kösis çok özlendi. Dizinin hikayeyi tamamen tarihi bir çizgiye taşıyacağı ipuçları beklentileri artırıyor. Konur Bey dizide Berk Erçer tarafından canlandırılmış ve büyük beğeni toplamıştı. Kuruluş Osman'dan ayrıldığından eksiklik hissedildi ve oyuncu daha sonra Berker Erçer, Kudüs Fatih Salahuddin Ayyubi dizisinde Lord Kukai rolünde göründü. Salahuddin Ayyubi dizisi sona erdi. Hayranlar Berker Erçer'in Konur Bey olarak Kuruluş Osman'a geri dönmesini bekliyor. Berker Erçer'in geri dönme olasılığı %90. Videoyu beğenin ve paylaşın. Ayrıca güncellemeler için kanala abone olun. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin ilk sezonu yayınlanmayacak. Yeni bir Orhan dizisi yayınlanacak. Yeni Orhanlar ve eşleriyle dizinin tüm ekibi bazı yüzler değiştirdi. Tüm detaylar bugün paylaşılacak. Hayranların gönüllerinde taht kuran Kuruluş Osman dizisi artık tarih oldu. Mert Yazıcıoğlu dizinin kahramanı ve ana karakter olarak seçildi. Yeni yönetmen Bülent İşbilen. Yükseliş Orhan ATV'de yayınlanacak. Dizinin başlama zamanı ve yeni başrol bir sonraki videoda açıklanacak. Videoyu beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Burak Özçivit'in dizideki muhteşem performansının ardından veda sahnesi beklenmediydi. Ana kadro hala netleşmedi. Dizide kimler yer alacak? Cihan Ünal bu sezon Osman Bey karakterini canlandıracak. Çoğumuz onu Kösem Sultan dizisindeki Murat Paşa rolünden tanıyoruz. 6 yıldır Osman Bey karakteriyle hayranların gönlünde taht kuran Burak Özçivit'in yeri doldurulamayacak. Burak Özçivit olmadan hikaye eksik kalacak. Özge Törer'in varlığı Burak Özçivit olmadan mümkün değil. Malhun Hatun yeni bir formda geri dönebilir. Son haberlere göre dizi ekibi röportajlara devam ediyor. Orhan Bey rolü için yüz arayışı sürüyor. Dizinin Orhan Bey rolü için Türk oyuncular Mert Yazıcıoğlu, Birkan Sokullu ve Murat Ünalmış'la görüşüyor. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve paylaşın. Selamun aleyküm izleyiciler. Osmanlı Yükselişi kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin bitmesinin üzerinden henüz bir ay geçmedi ve hayranlar diziyi özlemeye başladı. Yeni sezonun oyuncu kadrosu ve hikayesi merak ediliyor. Garip söylentiler de dolaşıyor. Osman Bey'in gelecek sezondaki görünümüyle ilgili birçok spekülasyon var. Sosyal medyada dolaşan fotoğraflar
Osman Bey'in görünümüyle ilgisiz. Yeni sezon uzun bir ara vermeyecek. Bu nedenle Osman Bey'in görünümünde büyük değişiklik olmayacak. Gerçek bilgiler geldiğinde tarihi hikayenin nereden başlayacağı anlaşılacak. Oyuncu kadrosuna bakıldığında Osman Bey, Bala Hatun ve Turgut Gazi dizide kalacak.